Aydın Veteriner Hekimler Odası Başkanı Muharrem Uçmaklıoğlu, mera yönetmeliğinde yapılan değişikliğin hayvancılığı zor durumda bırakacağını belirterek yönetmeliğin iptali için Türkiye Veteriner Hekimler Birliği'nin Danıştay'a dava açtığını söyledi. Uçmaklıoğlu, özellikle yönetmeliğin değişiklik sonrası mera alanlarının başka amaçlarla kullanılabileceğini, mera alanlarının yok olması halinde hayvancılığımız için en büyük maliyet olan hayvan yemi maliyetlerinin önlenemeyeceğini ifade etti.
Şimdi bildiğiniz gibi 30 Ekim 2015 tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren bir yönetmelik var. Bu yönetmelik değişikliğinde birinci sınıf mera alanlarımızın 20 yıllık ot parası karşılığında imara açılması öngörülüyor. Tabii bu konuda bizim de mesleki çalışmalarımız var ve meslek örgütlerimiz tarafından da Danıştay'a iptal davası açılmış durumda şu anda Veteriner Hekimler Derneği tarafından. Tabii bu hayvancılığımıza hiç de olumlu olarak etkilemeyeceği kesin. Yani şimdi düşünün, son yıllarda hayvancılık zaten maalesef yavaş yavaş dışa bağımlı olmaya başladı. Çünkü kültür ırkı hayvancılığımız gelişiyor. Fakat hayvancılıkta herkesin malum olduğu üzere en büyük problem girdilerin yüksekliği. Girdilerin de en büyük birinci kademedeki gideri yem fiyatlarıdır. Hazır yem fiyatlarıdır, saman fiyatlarıdır, ot fiyatlarıdır. Yani hayvanın yemesiyle ilgili girdiler birinci kalemdir ki hayvancılıktaki en büyük maliyet gider yem fiyatlarıdır. Kaba yem fiyatları ve konsantre besi yemi dediğimiz, süt yemi dediğimiz kesip yem fiyatları. Hatta biliyorsunuz birkaç yıl önce kuraklığın da etkisiyle samanı dahi Avrupa ülkelerinden ithal ettiğimiz oldu. Fakat bu tür uygulamalar maalesef artık önümüzdeki yıllarda bu olayların önünü açacaktır. Bu hayvancılığımız açısından gerçekten büyük bir risktir. Yani şimdi hayvancılığın gelişebilmesi için hayvancılıktaki en büyük gider olan yem fiyatlarının düşürülmesi gerekir tabii ki. Tabii bu yem fiyatları nasıl düşürülür? Mera hayvancılığıyla. Biliyorsunuz ilimizde dahil olmak üzere birçok ilde mera hayvancılığı çok güzeldi. Tabii mera hayvancılığı yapıldığı için maliyetler düşüyordu. Üreticimizin hayvancılıktan kazancı çok daha fazla oluyordu ve hayvancılık cazip bir sektör halinde, bir meslek halinde yapılıyordu. Fakat son yıllardaki bu meraların artık yeniden yapılandırılması yerine tamamen başka amaçlarla kullanılması, meraların devre dışı kalmasından sonra da ekili hayvansal üretim için ekilen bitkilerin de pahalıya mal edilmesi, yani mazotun, gübrenin de yüksek olmasından dolayı, üretimin de maliyetlerdeki yüksekliğinden dolayı maalesef hayvancılık bir risk taşıyor ve ekonomik olarak eski gelirini sağlayamıyor. Bu bir gerçek.
Bizim hayvancılığı geliştirebilmemiz için meralarımızı ıslah etmemiz, meralarımızı çoğaltmamız, efendime söyleyeyim yem bitkileriyle ilgili üretimi artırmamız gerekirken maalesef daha meraların artık başka amaçlarla kullanılabileceğini ve bunun da altyapısının, hukuki altyapısının çıkarıldığını görüyoruz ki bu gerçekten çok yanlış. Hayvancılarımız ileriki yıllarda bunun acısını çok daha fazla görecektir diye düşünüyorum. Kendi ilimizden bile örnek verecek olursak, yani merkezi Efeler ilçemize de baktığımızda birçok köyümüze ait olan meranın şu anda başka amaçlarla kullanıldığını, efendim kamu binalarının, yurtların, fakültelerin, okulların yapıldığını, rezidansların yapıldığını çok rahatlıkla görüyoruz. Tabii bu mevzuattan dolayı buradaki aslında idarecilerimiz de bir şey diyemiyorum. Fakat mevzuat maalesef bunu gerektiriyor. Yani yanlış çıkartılan bu mevzuat. Fakat hayvancılığımız gerçekten ileriki yıllarda çok daha fazla tehlikeye girecektir diye düşünüyorum.